Merhaba arkadaşlar, AYT soru bankamızdaki dördüncü denemeyi çözeceğiz. Bugün birlikte birinci sorumuz bitkilerde üreme ile ilgiliydi. Bitkilerde polenin dişi organın tepeciğine taşınmasına tozlaşma denir. Tozlaşmanın devamındaki bir seri olay sonucu tohum taslağından tohum meydana gelir. Bu süreçlerde rol alan yapılardan bazıları yukarıdaki şekilde gösterilmiş. Bu yapılarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şekli incelediğimizde arkadaşlar polen tanesinin dişi organın tepesine geldiğini, polenin çimlendiğini ve burada generatif çekirdeğin mitoz geçirerek iki tane A hücresini oluşturduğunu görüyoruz. Generatif çekirdek mitoz bölünme ile sperm çekirdeklerini oluşturuyor. Dolayısıyla A spermleri gösteriyor. Polen tüpü vejetatif çekirdek tarafından oluşturuluyor ve polen tüpü tohum taslağının mikropil denen bölgesine kadar ilerliyor. Spermler tohum taslağının içine girdiğinde, embriyo kesesinin içine girdiğinde burada 8 tane çekirdekle karşılaşıyor. Bu 8 çekirdekten şu ortadaki 2 tanesi arkadaşlar polar çekirdekler. Altta büyük olan yumurta E ile gösterilen, şu iki kenardakiler C ile gösterilenler sinerjit çekirdekler ve üstte 3 tane gösterilen de B ile gösterilen antipod çekirdekler. Antipod ve sinerjit çekirdekler kaybolacak. D ve E ile gösterilen polar çekirdek ve yumurta döllenmeye katılacak. Spermlerden bir tanesi şuradaki polar çekirdeklerle döllenecek, bir tanesi de yumurtayla döllenecek. Şimdi buna göre verilerimizi değerlendirelim. A mitoz sonucu oluşan spermlerdir. D ve E'yi döllemesi çift döllenme olarak adlandırılır diyor. A'nın mitoz sonucu oluşan spermler olduğunu, D ve E'yi yani polar çekirdeklerle yumurtayı döllediğini söyledik. Buna biz çift döllenme diyoruz. Kapalı tohumlu bitkilerde çift döllenme olayı var. B'deki 3 çekirdek kendi içinde kaynaşarak 3N kromozomlu endospermi oluşturur diyor. Değil arkadaşlar, çünkü burada D ile gösterilen 2 tane polar çekirdek A ile yani spermlerden bir tanesiyle döllendiğinde 3N kromozomlu endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturacak. B'deki 3 çekirdek ise antipod çekirdekler olup kaybolacak. Dolayısıyla ikinci verimiz yanlış. C sinerjit çekirdekler olup döllenmezler demiş. C'nin evet sinerjit çekirdekler olduğunu söyledik. Onlar da kaybolacaklar ve döllenmeye katılmıyorlar. Dolayısıyla doğru. Şöyle yapalım.
B, C, D, E aynı genetik yapılara sahip diploid çekirdeklerdir diyor. Burada arkadaşlar B, C, E ve D bunların hepsi 3 kere arka arkaya mitoz bölünme geçirmesiyle oluşuyor. Nasıl başlıyor olay? Başta bir tane megaspor ana hücresi var. Mayoz bölünmeyle 4 tane megaspor oluşuyor ve bunlardan 3'ü kayboluyor. Bir tanesi büyüyüp gelişiyor ve arka arkaya 3 tane mitoz geçiriyor. Birinci mitozda 2 tane, ikinci mitozda 4 tane ve üçüncü mitozda 8 tane çekirdek meydana geliyor arkadaşlar. Ve bu 8 çekirdek embriyo kesesi dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Mitozda oluştukları için evet aynı genetik yapıya sahipler fakat hepsi haploid arkadaşlar. Yani N kromozomlu, diploid 2N kromozomlu demek. Dolayısıyla dördüncü verimiz de yanlış. Hangileri doğrudur dediği için 1 ve 3 doğru cevabımız. İkinci sorumuz fotosentez konusuyla ilgili. Fotosentez yapan tüm canlılar için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi fotosentez yapan tüm canlıları düşündüğümüzde bunlardan bazıları bakteri, bazıları işte öglena gibi protista aleminden bazı canlılar, yine alg de aynı şekilde. Bir de bitkiler aleminden fotosentez yapan canlılar var. Şimdi bunları karşılaştırdığımızda elektron ve proton kaynağı sudur diyor. Siyanobakteriler ve bitkilerin elektron ve proton kaynağı sudur. Fakat bakterilerin içinde H2S ya da mor kükürt bakterileri dediğimiz bir grup var. İşte onların arkadaşlar elektron ya da proton kaynağı H2S'tir. Dolayısıyla oksijen açığa çıkarmazlar da kükürt açığa çıkarırlar ve elektron kaynakları farklıdır. Bu yüzden tüm canlılar için doğrudur diyemeyiz birinci veri için. Kullandıkları pigment klorofildir diyor. Bu saydığım bütün canlılar arkadaşlar ışığı soğurabilmek için klorofil pigmentine sahiptirler. Dolayısıyla ikinci verimiz doğru. Enerji kaynağı olarak da ışık kullanırlar. Çünkü fotosentez için ışık gereklidir. Işık etkisiyle fotofosforilasyon yaparlar ve bunu organik besin üretmekte kullanırlar. Üçüncü verimiz de doğru. Fotosentezin gerçekleştiği yapı kloroplasttır diyor. Bitki için, alg için, öglena için bu doğru. Fakat bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip oldukları için onlar kloroplast organeline sahip değiller. Onların klorofilleri kloroplast içinde bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla 4 de doğru değil. Hangileri doğru? 2 ve 3 doğru. Üçüncü sorumuz ekolojiden. Bir popülasyonun zamanla büyüme hızında meydana gelen değişimler grafikte gösterilmiş. Bu popülasyonla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Burada grafiğe dikkat edin arkadaşlar. Birey sayısını vermemiş bize, büyüme hızını vermiş. Buna göre değerlendireceğiz. Birinci verimizde D'de birey sayısı artışı durmuştur diyor.
D'de büyüme hızı sabit kalmış. Eğer birey sayısıyla büyüme hızı grafiğini karşılaştırırsak arkadaşlar, büyüme hızının bakın sabit olduğu dönemde birey sayısı sabit hızla artıyor demektir. Dolayısıyla birinci verimizi doğru kabul edemeyiz. Her 4 zaman diliminde de popülasyon büyümeye devam etmiştir diyor. Hemen şu grafiğimizi de hatırlayalım arkadaşlar. Birey sayısıyla büyüme hızı grafiğini karşılaştırdığımızda birey sayısı bu şekilde arttığında bakın büyüme hızı grafiğini bu şekilde görüyoruz. Üçüncü zaman diliminde yani birey sayısında artışında bir azalma olduğunda büyüme hızı bakın düşüyor. Birey sayısı sabit kaldığında ise büyüme hızı sıfır oluyor. Bunun şununla karıştırmayın bakın. Büyüme hızı sabitken birey sayısı sürekli artışta. Şimdi ikincide diyor ki her 4 zaman diliminde de büyümeye devam etmiştir. Bakın her seferinde büyüme hızı artıp azalıyor fakat her seferinde bir büyüme var. Dolayısıyla birey sayısı artışı var. Bu yüzden evet her 4 zaman diliminde de büyümeye devam etmiştir diyebiliriz. A ve B'deki çevre direnci C'dekinden fazladır diyor. A ve B'de arkadaşlar büyüme hızı daha fazla. C'de ise büyüme hızında bir miktar azalma olmuş. Dolayısıyla fazla değil azdır diyebilirdik. Bizden doğruları istediği için yalnız 2 doğru cevabımız. Dördüncü sorumuz protein sentezi ile ilgili. Canlılar tarafından gerçekleştirilen protein sentezi olayı ve protein sentezinde görevli hücresel yapıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Görevli hücresel yapı nedir? Ribozomdur. Buna göre şıklarımızı değerlendirelim. Protein sentezi bütün canlılarda büyüklükleri aynı olan ribozomlarda gerçekleştirilir diyor. Bu yanlış arkadaşlar, çünkü prokaryot ve ökaryot hücre ribozomlarının büyüklükleri birbiriyle aynı değildir, farklıdır. Bu yüzden yanlış. Bir proteinin sentezi sırasında 20 çeşit amino asitin tüm çeşitleri kullanılır diyor. Bunu da doğru kabul edemeyiz. Çünkü bu 20 çeşit amino asitten 4 tane çeşit A, B, C, D şeklinde 4 çeşit bir protein oluşturabilir. Ya da işte 5 tane çeşidi bir protein oluşturabilir. İlla ki 20 çeşit amino asitin hepsi kullanılmak zorunda değildir. Bu da yanlış. Bir mRNA molekülünde en fazla 62 çeşit kodon bulunabilir diyor. DNA tarafından mRNA sentezi yapılır biliyorsunuz. Dolayısıyla mRNA'da aslında 62 çeşit kodon bulunabiliyor. Fakat bir mRNA'da, yani görevli olarak DNA tarafından görevlendirilen mRNA'da 62 çeşit olabilir. Neden? Çünkü bunun 61 çeşidi Amino asit şifreleyen, bir tanesi de arkadaşlar durdurucu kodon olarak görev yapacak. Durdurucu kodonlar 3 tanedir. Fakat görevli bir mRNA'da 3'ü birlikte bulunmak zorunda değildir. Bu 64 çeşit kodonun 62 tanesi görevlidir mRNA'da en fazla. Dolayısıyla bu doğru. Bir tRNA çeşidi birden fazla amino asit çeşidi taşıyabilir diyor. Tam tersi. Bir amino asit çeşidi birden fazla tRNA tarafından taşınabilir. Doğru cümle bu olacaktı. Bu yanlış. Ribozomlar ökaryotlarda çekirdekte, prokaryotlarda ise çekirdekçikte sentezlenir diyor. Prokaryot hücrelerde arkadaşlar çekirdek çekirdekçik diyebileceğimiz bir bölge yok. Onlar ribozom dışında organellere zarlı bir çekirdeğe sahip değiller. Bu yüzden bu bilgimiz de yanlış. Hangisi doğrudur dediği için C şıkkımız doğru. Beşinci sorumuz bitkisel hormonlarla ilgili. Yukarıda bazı özellikleri verilen bitkisel hormon aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Uygun olmayan ortamda tohum çimlenmesini önler. Hatırlayalım arkadaşlar, absisik asit dediğimiz bir hormon tohumda embriyo tarafından salgılanıyordu ve bu hormon sayesinde dormansi dediğimiz uyku halinde kalıyordu tohum ve embriyo. Dolayısıyla metabolizması oldukça minimuma kadar indiriliyordu. Aşırı sıcak ve soğukta stomaların kapalı kalmasını sağlar diyor. Yine stres durumunda, yani bitkilerde susuzluk olduğunda, yapraklar solmaya başladığında yapraklardan absisik asit salgılanır ve pH'ı düşürür stoma bekçi hücrelerinde. pH düştüğünde stomalar kapanır. Filizlerin büyümesini durdurur diyor. Absisik asit büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkileyen bir hormon, filizlerin büyümesini de durdurur. Bu üç özellik absisik asite ait olduğu için doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz duyu organlarından. Miyop göz kusuru olan ve gözlük kullanan Mina kendi göz kusuruyla ilgili aşağıdaki cümleleri kurmuş. Mina'nın kurduğu cümlelerde bazı kavramların yerine çeşitli harfler yazılarak aşağıda verilmiş. Boş bırakılan yerlerde kullanılan harflerin temsil ettiği kelimeler aşağıdaki tabloda verilmiş. Harfler ve uygun kelimelerin doğru eşleştirildiği tablo hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor bize. Şimdi bakalım, göz merceğim normalden daha kalındır olacak arkadaşlar. Çünkü nedir? Miyop göz kusurunda göz merceği normalden daha kalındır. O zaman Z'yi buraya yerleştiriyorum. Net göremiyorum diyor. Nereyi net göremez miyoplar? Uzağı net göremez arkadaşlar. Dolayısıyla X olan yere de uzağı kelimesini yazmam gerekiyor. Buraya da X'i yerleştiriyorum. Göz küresinin çapı optik eksen doğrultusunda uzamıştır olacak arkadaşlar miyop göz kusurunda.
Dolayısıyla buraya da Y'yi yerleştirdim. Cisimlerin görüntüsü retinanın önüne odaklanmakta. Miyop göz kusurunda retinanın önüne düşer çünkü. O zaman T'yi de buraya yazdım. Net görebilmek için nasıl kenarlı mercekten oluşan gözlük kullanmaktayım demeli. Burada kalın kenarlı olmalı. Çünkü miyop göz kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilir. O zaman buraya da S'yi yerleştirdim. Bu şekilde yerleştirilmiş tablo hangi şıkkımızda var bakalım. A şıkkımızda var. Dolayısıyla doğru cevabımız A. Yedinci sorumuz solunum sistemi ile ilgili. İnsanlar soluk alıp verirken göğüs kafeslerinde sürekli bir hareket gözlenmektedir. Soluk alıp verme sırasında gerçekleşen olaylardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Soluk verirken karın hacmi azalır, basıncı artar diyor. Tam tersine akciğer hacmi azalıp basıncı artıyor arkadaşlar. Karın hacmi ise artıp basıncı azalır. Dolayısıyla birinci verimiz yanlış. Soluk alırken kaburga kasları kasılır, diyafram kası gevşer diyor. Kaburga kaslarının kasıldığı doğru fakat diyafram kası da kasılır. Dolayısıyla ikinci verimiz de yanlış. Soluk alırken akciğer hacmi artar, göğüs iç hacmi azalır diyor. Akciğer hacmi artar, göğüs iç hacmi de artar arkadaşlar, azalmaz. Bu yüzden bu da yanlış. Soluk alırken diyafram kası ve kaburgalar arası kaslar kasılır. Evet, ikisi birden kasılıyor. Dolayısıyla bu bilgimiz doğru. Hangileri yanlıştır dediği için D şıkkımız doğru cevap. 8. sorumuz DNA parmak izi ile ilgili. Değişen büyüklükte tekrarlayan DNA dizileriyle yapılan elektroforez sonuçlarına göre bir aileye ait DNA parmak izi yukarıdaki gibidir. Bu aileyle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Babaya en çok benzeyen Arif iken anneye en çok Elif benzer diyor. Hemen bakalım. DNA parmak izi yöntemine göre babayla Arif'in bakın eşleştiği bölgeler var. Bakın bu şekilde. Dolayısıyla en çok evet Arif benziyor. Anneye ise arkadaşlar Elif daha çok benziyor. Bakın eşleştiği noktalar buralar. Yine şurası da eşleşti. Burası da eşleşti. DNA dizilimlerine baktığımızda Elif anneye, Arif de babaya daha çok benziyor. Dolayısıyla birinci verimiz doğru. Akif'in babası Elif ve Arif'in babasından farklıdır diyor. Akif'in DNA dizilimine baktığımızda bu anne ve babayla çok benzerlik göstermiyor. Dolayısıyla Akif bu anne babanın çocuğu değil muhtemelen, başka bir babanın çocuğu. Bu yüzden ikinci verimiz doğru.
Zarif'in bu aileye ait olmama ihtimali diğerlerinden daha yüksektir diyor. Zarif'e baktığımızda DNA parmak izi anne ve babaya uyumlu değil bakın. Dolayısıyla üçüncü verimiz de doğru. Hangileri doğrudur dediği için E şıkkımız doğru cevabımız. Dokuzuncu sorumuz üriner sistemle ilgili. İnsan böbreği ve bazı kısımları aşağıdaki şekilde verilmiş. Böbrek yapısı ve görevleri ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur diye soruyor bize. Öz bölgesinden adrenalin, korteksinden aldosteron, kortizol gibi steroid hormonlar salgılanır diyor. Hemen böbreğimize bakalım arkadaşlar. Böbreğin yapısında şurası kabuk bölgesi, şu kısmı da öz bölgesi dediğimiz kısmı. Fakat burada hormon salgılayan, bu hormonları salgılayan böbrek değildir arkadaşlar. Böbreğin üstünde şu şekilde şapka gibi duran böbrek üstü bezimiz vardır. Bu böbrek üstü bezinin öz bölgesinden adrenalin, kabuk bölgesinden aldosteron, kortizol gibi hormonlar salgılanır. Bunu salgılayan böbrek değildir. Dolayısıyla A şıkkımız yanlış. Böbrek atardamarı ve toplar damarındaki kan basınçları eşittir diyor. Vücudumuzdaki atar damarlarda kan basıncı toplar damarlara göre yüksektir. Neden? Kalpten ilk çıktığı anda kan basıncı yüksek olarak gider arkadaşlar. Toplar damarlara doğru gidildiğinde kan basıncı azalarak ilerler. Dolayısıyla eşittir dediği için bu da yanlış. Havuzcuktaki idrar içeriğiyle üreter olarak adlandırılan idrar borusundaki idrar içeriği farklıdır diyor. Havuzcukta artık idrara dönüşmüştür ve havuzcuktan şuradan üretere doğru geçerken herhangi bir emilim ya da salgılama olayları olmuyor. Dolayısıyla havuzcuk ve üreterdeki idrar yoğunluğu, içeriği aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Atar damardaki üre yoğunluğu toplar damardakinden fazladır diyor. Atar damardaki üre yoğunluğu evet fazladır. Çünkü nefron kanallarında üre emilimle, daha doğrusu glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçtikten sonra üre nefron kanalları boyunca ilerler. Nerede geri emilmez? Distal tüp kısmında geri emilmez. Fakat toplama kanalında biraz geri emilir. Sonrasında toplama kanalının içinde üre idrar halinde dışarıya atılır. Dolayısıyla atar damarla gelen ürenin bir kısmı idrar yoluyla atıldığı için böbrek toplar damarında bu üre azalacaktır. Yani üre yoğunluğu atar damarda daha fazla olacaktır. Bu doğru. Malpighi piramitlerini glomerulus ve Bowman kapsülü oluştururken Henle kulpunun tamamı kabuk bölgesinde bulunur diyor. Henle kulpu arkadaşlar öz bölgesine doğru inebilir. Tamamı kabuk bölgesinde diyemeyiz. Malpighi piramitlerini de toplama kanalları oluşturur. Glomerulus ve Bowman kapsülü değil. Dolayısıyla bu da yanlış. Hangisi doğrudur dediği için doğru cevabımız D.
10. sorumuz yine bitkilerle ilgili. Bitki köklerindeki emici tüylerle topraktan alınan su yanal taşınımla iletim demetlerine ulaşır. Suyun yanal taşınımı hücrelerin sitoplazmaları yoluyla, yani burada birinci yol bakın, ya da çeperden çepere gerçekleşir. Bu da ikinci yol olarak gösterilmiş. Her iki yolda da suyun geçmesi gereken hücre katmanları aynıdır. Suyun yanal taşımında geçmesi gereken yapılar şekilde gösterilmiş. Bu yapıların isimleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor bize. Kökün enine kesitinde arkadaşlar, kökün en dışında burada X ile gösterilen en dıştaki yapı epidermis dediğimiz yapı, örtü doku elemanı ve bu epidermis emici tüyleri de oluşturuyor farklılaşarak. Epidermis ile endodermisin arasında kalan şu Y ile gösterilen kısım korteks dediğimiz kısım arkadaşlar. Ve şurada Y'den sonra bakın T ile gösterilmiş burası endodermis dediğimiz kökü özel suyun kontrollü olarak geçişini sağlayan yapı. Z ile gösterilen ise endodermisin daha da içerisinde bulunan, şöyle yapalım, periskıl dediğimiz yapı. Bu da arkadaşlar meristematik özellikte ve yan köklerin oluşumunu sağlayan yapı. O zaman hangi seçeneği arayacağız? X'in epidermis, Y'nin korteks, Z'nin periskıl, T'nin de endodermis olduğu şıkkı arayacağız. Bu da C şıkkında var. 11. sorumuz canlılarda enerji dönüşümünün kemosentez kısmı ile ilgili. Kemosentez olayı ve kemosentetik canlılarla ilgili aşağıda doğru yanlış şeklinde cevaplanması gereken bilgiler verilmiş. Aşağıdaki seçeneklerden hangisini işaretleyen bir öğrenci bu sorudan tam puan alır diye soruyor. Kemosentezi sadece prokaryotik canlılardan bazıları gerçekleştirebilir, ökaryotlarda görülmez demiş. Bazı bakteriler ve bazı arkelerde görülür arkadaşlar. Ökaryot hücreli canlılar kemosentez yapamazlar. Dolayısıyla bu bilgimiz doğru. Karanlık ve aydınlık ortamda gerçekleşebilir diyor. Kemosentez olayı arkadaşlar kimyasal enerji ile gerçekleşir. Işık enerjisi kullanılmaz. Klorofil kullanımı yoktur mesela. Nasıl gerçekleşir? İnorganik maddeler oksitlenerek bir enerji açığa çıkarılır ve o enerji kullanılarak, yani kimyasal enerji kullanılarak organik besin elde edilir. Dolayısıyla ortamın aydınlık ya da karanlık olması onlar için fark etmez. Her iki ortamda da gerçekleşebilir. Bu da doğru. Kemosentetik canlılar kendi amino asitlerini ve proteinlerini sentezleyebilirler diyor. Her canlı protein sentezi yapar zaten. Fakat bunlar kemosentetik yani ototrof oldukları için kendi amino asitlerini de sentezleyebilirler. Bu bilgimiz de doğru. Karbon kaynakları karbondioksittir ve karbondioksitteki karbon organik besinin yapısına katılır diyor.
Evet, tıpkı fotosentez gibi kemosentezde de karbondioksit kullanılır, organik besin üretilir ve bu karbondioksitteki karbon organik besinin yapısına katılır. Bu da doğru. Elektron taşıma sisteminde oksidatif fosforilasyonla üretilen ATP karbondioksit özümlemesinde kullanılır diyor. Oksidatif fosforilasyonla ATP üretilir arkadaşlar ve kemosentez olayında ETS kullanılır ve bu ATP yani bu kimyasal enerji karbondioksit özümlemesinde yani karbondioksitten organik besin üretiminde kullanılır. Bu bilgimiz de doğru. Hepsini doğru olarak işaretleyen öğrenci tam puan alır. Yani sorumuzun doğru cevabı E. 12. sorumuz destek ve hareket sisteminde bulunan bazı kavramlara ait açıklamalar ve bu kavramlara ait tablo verilmiş. Tablodaki kavramların bulundukları kutucuklara uygun açıklamaların başındaki harfler yazıldığında aşağıdaki tablolardan hangisi elde edilir diye soruyor bize. Kıkırdak doku hücresidir diyor. Kıkırdak doku hücresi kondrosittir arkadaşlar. Dolayısıyla buraya A'yı yazalım. Çizgili kaslarda oksijen depo eden miyoglobindir. Dolayısıyla B'yi de buraya yazalım. Kemik doku hücresi osteosittir. C'yi bakın buraya yazıyoruz. Kıkırdak doku ara maddesi olan kondrindir. Dolayısıyla D'yi buraya yazıyorum. Kemiğin onarımı, beslenmesi ve kalınlaşmasından sorumlu olan periosttur. O zaman E'yi de buraya yazalım. Kası kemiğe bağlayan yapı da tendondur. F'nin yeri de burası. Şimdi tabloda harflerin bu şekilde yerleştiği tablo E şıkkında var. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Ve son sorumuz sindirim sistemi ile ilgili, dişin yapısı ile ilgili. İnsana ait bir dişin yapısı ve kısımları verilmiş. Dişin yapısı ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Dişin yapısını bir hatırlayalım mı arkadaşlar? En dışta mine dediğimiz bir tabaka vardı. Burada sinirler yoktu. Dolayısıyla biz bir şeyler çiğnerken acı çekmiyoruz. Bu bir avantaj. Fakat dezavantajı da şu. Biz mine tabakasına zarar verirsek, mesela sert kabuklu bir şeyleri ısırırken mine tabakasında çatlamalar olursa buradan bakteriler içerilere doğru girip dişi çürütebiliyorlar. Ta ki şurada diş özü ya da pulpa dediğimiz kısımda sinirlere ulaşana kadar biz ağrı çekmiyoruz. Ağrı çekmediğimiz için çürüğün farkına varmıyoruz. Farkına varıp da ağrı çektiğimizde dişin büyük bir kısmını kaybetmiş olabiliyoruz. Bu anlamda sıkça diş hekimlerine kontrole gitmek oldukça önemli. Mine tabakasının hemen altında kemik sertliğinde bir yapı var. Dentin dediğimiz en iç tabakada dediğim gibi pulpa tabakası. Hemen dışında bakın diş etiyle sarılı durumda. Dişin şu kısmına taç diyoruz. Diş etine gömülü kısmına boyun diyoruz. Bu kısmına da kök diyoruz.
Dişin yapısında kalsiyum, fosfor gibi inorganik maddelerin yanı sıra organik maddeler de bulunur diyor. Mine tabakasının hem organik hem inorganik kısımları vardır arkadaşlar. Diğer kısımlarda da yine organik maddeler bulunur. Mine tabakasının zarar görmesine bağlı olarak oluşan çürümelerde kanal tedavisiyle diş özü çıkarılarak dolgu yapılabilir diyor. Yaptıranlarınız olmuştur mutlaka diş hekimlerine. Diş tedavilerinde kanal tedavisi sıkça karşımıza çıkan bir durum. Dişin dışını saran kolajen lifçe zengin bağ doku C vitamini eksikliğinde zayıfladığı için diş eti kanamaları görülür diyor. Evet, hatta skorbut diyoruz biz bu hastalığa. Diş eti kanamalarına sebep olabiliyor C vitamini eksikliği. Dolayısıyla 3 bilgimiz de doğru. Evet arkadaşlar, böylece denememizin sonuna geldik. Umarım hiçbir eksiğiniz kalmayacak şekilde konuları halletmişsinizdir. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.